Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. beş numaralı mister Winner çıkmadı kulvarından. Derecesiz kaldı beş numaralı mister Winner. Dokuz numaralı Grande Victory'de rakiplerinin yaklaşık beş altı boy kadar gerisinde. Liderliği on bir numaralı My Sword aldı. Farkı iki boya kadar çıkardı. bir numaralı Bucheron takipte. Hemen dışında altı numaralı Oğuz Kağan ilerliyor. bir buçuk boy kadar geride. İçte on numaralı Ketcham'ını izliyorum. Yarım boy farkla gerisinde. Dış kulvarda yedi numaralı Pinjara var. bir buçuk boy kadar geride. Dışta iki numaralı Grande Storm ilerliyor. bir buçuk boy kadar geride, içeride sekiz numaralı Çölde Ceylan sırasıyla Safkanlar son altı yüz metreye girdi. Liderlik on bir numaralı My Sword'te, fark bir buçuk boy kadar. Dıştan bir numaralı Bucheron yüklendi, şimdi onu yakalamaya çalışıyor. Daha geriden ortadan altı numaralı Oğuz Kağan, iç kulvardan on numaralı Ketcham'ın çabalarıyla Safkanlar son üç yüz metreye girdi. on bir numaralı My Sword yarış lideri. Fark bir buçuk boy. bir numaralı Bucheron onun da arayı azaltmaya çalışıyor daha geriden. altı numaralı Oğuz Kağan'ın, yedi numaralı Pinjara'nın çabaları var. Koşuda son yüz metre. on bir numaralı My Sword yarış lideri. Fark iki boy. bir numaralı Bucheron gelse de on bir numaralı My Sword kazanıyor. bir numaralı Bucheron ikinci oldu. yedi numaralı Pinjara üçüncü. altı numaralı Oğuz Kağan dördüncü olurken on numaralı Ketcham'ın da koşuyu beşinci olarak tamamladı. on bir numaralı My Sword Eray Çizik'le kazandı.